Evet, herkese hayırlı güzel bir gün olsun inşallah. Yine Jalenin aynası, Jale'nin mutfağından herkese merhabalar. Bugün ne pişirsek? Oğlum şnitzel'i çok seviyor. Bugün ona şnitzel yapacağız. Bunu nasıl hazırladık? Un, yumurta ve brözel. Yani brözel kırıntı oluyor. Böyle göstereyim. Brözel. Evet, aşağı yukarı herkes bilir zaten. Avusturya'nın çok meşhur bir yiyeceğidir. Schnitzel sevilir de. Evde yapılanın daha da güzel bir tadı vardır. Ve bugün kabak çorbamız var. Onu da birazdan sizlere paylaşacağım. Zaten ön hazırlığımızı yapmış bulunuyoruz. Evet, bugün de böyle yemeklerimiz. Oğlum yanına makarna çok sevdiği için ona makarna yanına hazırlayacağım. Ve daha fazlasını da daha sonrasında sizlerle paylaşacağız inşallah. Yeşilçam filmlerimizi unutmuyoruz. Yeşilçam filmlerimizin eşliğinde böyle hem moral oluyor hem günün yemeğini bu şekilde hem şarkılar, türküler, güzel filmler, filmlerin içerisinde tabii ki izliyoruz. Bir şey daha söylemek istiyorum. El lezzeti hakikaten çok önemlidir. Bu da aileden gelen bir şeydir galiba. Bizim rahmetli anneannemiz, bugün rahmetle anıyorum bugün burada onu. Mekanı cennet olsun inşallah. Eli çok lezzetliydi. Yani her yaptığı yemek böyle parmaklarımızı yerdik. Galiba bu bizim bütün aileye geçti. Yani kuzenlerim olsun, teyzelerim olsun, kardeşim olsun. Hepsi çok güzel yemek yaparlar bu arada. Bunu söylemeden geçemeyeceğim. Hepsine buradan kocaman sevgiler. İzliyorlar tabii ki hepsi de. Şimdi ben devam ediyorum. Ne çıkarmışım ben bir sürü anneciğim?
P 1, 2, 3, 5, 6.
Ne?
Tencere.
Tencere. Yani tencere çıkarmış anne. Anne sana yemek yapıyor aşkım. Ha?
Babam için mi?
Babaya da sana da aşkım.
Hadi o zaman gidelim.
Hadi. Kulaklarımda ateş, avuçlarımda alevsin. Aa, Yeşilçam filmlerinde ne güzel şarkılar. Evet, şimdi çorbamızla devam ediyoruz. Böyle kabak çorbamız hazır her ne kadar görünse de biz yağda kavuracağız. Daha sonrasında terbiyemizi hazırladık ve içine taze patates, taze havuç ekleyeceğiz arkadaşlar. Ve hazır çorbadan neredeyse kendi yapmış çorbamız gibi güzel, mis gibi vitaminli bir çorba ortaya çıkacak. Tabii ki kendi yaptığımız çorbalar her zaman bunu uzmanlar da söylüyor, daha sağlıklı. Ama zaman zaman yetişemediğimiz zaman koşuşturmalarımız hayatımızda olduğunda o yüzden bunu ben sizlerle paylaşıyorum. Gerçi bu ara pek <laughs> koşuşturmalarımız Yok hayatımızda ama tabii bunlar da alınmış, tarihleri geçmesin, yazık çöpe atılmasın. Çöpe atılan her lokma için ben her zaman çok çok üzülüyorum. Çünkü dünyada çok açlıktan ölen insanlar var. Dağlara, taşlara, Rabbimize şükürler olsun halimize her konuda arkadaşlar. Şimdi yemek yaparken bunlar ne alaka Jale diyeceksiniz ama bunları da sizlerle paylaşmak istiyorum. Terbiyemizde nelerimiz var tekrar söyleyeyim. Şöyle ufak bir yoğurt, biraz un ve bir yumurta karıştırdım. Burada böyle hazırladım. Onu da daha sonrasında ekleyeceğiz. Evet, ben şimdi çorbamı yapmaya devam ediyorum. Böyle yağda hazır çorbamızı kavuruyoruz. Daha sonra da 1 litreden fazla suyumuzu ekleyeceğim. Evet, şimdi suyumuzu 1 litreden fazla ısıtmış olduğumuz suyu ekliyoruz. Ve 15 dakika kaynamaya bırakıyoruz arkadaşlar. Ve en son olarak da böyle sebzemizi çorbamıza ekliyoruz. Evet, terbiyemizi arada ekledik. Şimdi en sonunda sebzelerimizi. Sebzemizi daha önceden kaynattığımız için bir 5 dakika beraber kaynatıyoruz. Ondan sonra çorbamız hazır mis gibi. Afiyet olsun. Evet, 5 dakika sonra çorbamız hazır arkadaşlar. Evet, çorbamızı şimdi kaynatmaya bıraktık. Birazdan çorbamız hazır arkadaşlar. Herkese afiyet olsun. Çorbamız hazırlandı. Şimdi soğanımızı kavuruyoruz tekrardan. Çünkü yanına böyle sebze kavuracağız. Soğan, sarımsak. Burada da yeşilliklerimiz. Böyle güzel sebzemizi de etimizin yanına hazırlıyoruz. Bıraktık, şimdi soğanımız kavruluyor. Maydanozumuzu kestik arada. Patatesimiz, havucumuz hazır. Daha sonrasında hepsini birbirine ekleyip biraz kırmızı biber, biraz tuz, sebzemiz de etimizin yanına hazır. Evet, patatesli, havuçlu ve biraz maydanoz, biraz sarımsak, tuz, kırmızı biber, böyle. Ben bu işi biliyor muyum? Ne acaba? <laughs> Afiyet olsun. Ben sizle paylaşayım sizlerle. Böyle patatesli, havuçlu, maydanozlu, tuzumuz, kırmızı biberimiz. İsterseniz acı da kullanabilirsiniz tabii.
Tabağa servis ederken afiyet olsun. Bugün yemek yapmalara doyamadım. Şimdi fazla sebze aldığım için bunların hepsini kızartacağım. Ve kapalı tenceremin içine koyup üzerine de domates sosu ekleyerek onu aşağı yukarı böyle 20-25 dakika fırına süreceğim. Etsiz böyle karışık bir sebzemiz olacak. Bugünkü menümüz de hazır bu şekilde. Herkese afiyet olsun. Bizim bugünkü tiyolarımız bunlar size. Evet, ben de vedalaşmak istedim tabii ki. Bugünkü menümüz herkese afiyet olsun. Yalnız dediğim gibi sebzelerimiz çok olduğu için onu da arada fırına sürdüm. Domates sosuyla birlikte. Onu da inşallah yarın bitmiş bir şekilde sizlerle paylaşacağım. Bugün uzun bir gün geçti mutfakta böyle. Yarın da inşallah pasta tarifimi sizlerle paylaşacağım. Afiyet olsun. Bugünlerimizde mutfak hakikaten çok iyi geliyor. Benim güzel ailemin de el lezzeti dediğim gibi çok güzeldir. Onlar da izliyorlar bu videoyu. Herkese buradan tüm sevenlerimizi kocaman kocaman öpüyoruz. Gülümsemeyi unutmuyoruz. Ve ne iyi geliyorsa hayatımıza onlara de bizim için çok daha önemli. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bakalım yarın menümüzde neler olacak.